Tek elle hıyar gibi tutma şunu. İki elle daha sağlam. Biraz alttan. Daha sıkı.
Böyle mi?
Evet böyle. Çok basit. Ben sana topu atacağım ve sen bütün gücünle sopayla topa vuracaksın. Anlaşıldı mı?
Hocam futbol?
Futbol mutbol yok. Unut futbolu. Artık beyzbol var. Konsantre ol. Tamam mı? Hazır mısın?
Evet.
Ready? Ne yapıyorsun evladım? Ya! Gördüğünüz gibi çocuklar, kurallar çok zor değil. Tekvando bir saldırı sporu değildir. Anladınız mı? Bir savunma sporudur ve başlı başına bir yaşam felsefesidir. Anladınız mı çocuklar?
Anladık koç.
Ne yapıyormuşuz Fettah?
Yaradana sığınıp duruyor.
Hah.
Çok sıkıldım ya. Ben de.
Evet, şimdi bana bir gönüllü lazım. Yine mi sen?
Evet ben ne olmuş?
Evet. Şunu takalım. Önlemimizi alalım. Dur. Sağlam bas yere. Tamam mı? Gardını al. Ha Mehmetcan, camlardan uzak dur tamam mı oğlum? Müdürden fırça yemeyelim yine.
Cama tekme atacak değilim hocam.
Aferin. Geç karşıma. Sakın unutmayın çocuklar. Yüze darbe yok. Belden aşağı darbe yok. Hatta şimdilik hiç darbe yok. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı Mehmetcan? Evet. Şimdi hamleni yap bakalım. Aa! Oğlum ne yapıyorsun?
Vurun dediniz ya hocam. Mehmetcan sakin ol. Sakinim ben. Bir şey mi bozuldum? Hele sen hiç konuşma. Olsun Şirin Hanım.
Al şu parayı da bize birer gofret al. Hadi bakayım.
Ben sizin hizmetçiniz miyim? Gidin kendiniz alın.
Senin baban kapıcı değil mi kızım? Bütün apartmana hizmet etmiyor mu? Sen de bize hizmet edeceksin.
Memo, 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 Memo. Vurdu ve gol!
Faul yapıyorsan Memo.
Evet, faul yapıyorsun. Nasıl faul ya? Siz de hemen gole yiyince faul diyorsunuz.
Mızıkçılık yok. Başrol oynar.
Devam hadi hadi hadi. Üf, devam. Hadi hadi. Bir dakika bir dakika. Şirin.
Ne oldu sana? Niye ağlıyorsun?
Bir canıyı mı yaktı?
Ya boş verin ya, siz oyunuza devam edin. Ne oyunu ya? Olur mu öyle şey? Ya hadi söyle Şirin, bak adamı hayal etme, hadi söyle. Ya babam kapıcı olduğu için benimle dalga geçirler. Kim onlar? Kim onlar? Çabuk söyle bana. Ya üç B'nin çocukları oldu mu? Yürüyün.
Bir varmış bir yokmuş evvel zaman.
Tamam efendim, öğleden sonra eşiniz de gelince aynen.
Oha yani Necati, oha! Bu ne rezillik?
Hanımefendi
Karıcığım. Çabuk! Kalk çabuk kocanın üstüne. Ne işin var burada? Hasta yatağında bile rahat durmuyorsun. Senin ne işin var? Sana ne demeli? İn sen aşağıya kocamın üstünden zilli karı.
Hanımefendi yanlış anladınız.
Bak senin saçını başını yolarım.
Sen kimin saçını başını
Senin tabii ki. Çekil, çekil aradan. Çekil sen de. Bu ne rezillik ya?
Uy, sen iyileşmişsin bayağı. Bitin kanlamış hemşerim. Söyleyeyim de sen sabır etsinler de. Gel bakalım gel.
Şey, yani tedavi aynı şekilde devam edelim. İlaçları değiştirmeyelim, sadece dozu artır.
Bence de.
Dikkat dikkat! Lütfen çocuklarınızı tekerlekli sandalyelerle oynamamaları konusunda uyarınız.
Mehmetcan, ah Mehmetcan, ah Mehmetcan.
Doğru mu saydım? Ben saydım. Hepsi çıktı. Bir tek o ikisi çıkmadı.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Beden dersimiz var da.
İyi bakalım.
Lan Tolga, ne biçim oynadın ha? Senin yüzünden kaybettik.
Sen sanki çok iyi oynadın.
Senden iyi oynadım en azından.
Hadi oradan.
Oğlum nereye gider bu giysiler ya?
Ne bileyim abi, her yere baktık.
Bizimkilerin şakası kesin. Sakladılar bir yere.
Birazdan kız takımının antrenmanı var. Burası kızla dolacak.
Yürü gidelim.
Kerim.
Ana benim çorap. Helal olsun be Memo.
Eğlence daha yeni başlıyor. Hadi gelin.
Şimdi nereye?
Bilmem, kalan giysiler nerede acaba?
Çöpe falan atmış olmasınlar.
Buralardadır, iyi bak.
Senden korkulur Memo.
Nasıl numara ama?
Neymiş o numara?
Helal hoca.
Söyleyin bakayım. Ne işler karıştırıyorsunuz yine?
Hiçbir şey öğretmenim.
Hiç inandırıcı değil.
Biz bir şey yapmadık hocam.
Koridorda ne var?
Hayır hocam.
Ne var orada?
Hocam, hayır.
Çekilin bakayım. Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Hocam giysilerimiz yok.
Onu görüyorum da burada ne arıyorsunuz?
Giysilerimizi arıyoruz hocam.
Ya oğlum burada mı çıkardınız? Burası soyunma odası mı?
Hocam biri soyunma odasını araklamış.
Birisi demek. Acaba kim?
Hocam siz!
Hadi koşun benim odaya. Ben de geliyorum hadi. Hoca hanım, Mehmetcan'la avanesi neredeler?
Derse girmediler hocam. Siz çağırmışsınız.
Siz de buna inandınız. Ah Meral hocam ah.
Ne oldu ki?
Ayakta uyumuşsunuz hoca hanım. Buyurun siz de odama gelin.
Çok eğleneceğiz oğlum. Hazır mısınız? Yapma Mehmetcan ya.
Yap Memo yap yap.
Yiyeceksiniz müdürden fırçayı. İlk kez mi yiyorum Derya? Yak şunu. Hadi yap numaranı Memo.
Arabam! Eyvah! Arabam! Arabam yanıyor! Söndürün! Arabam yanıyor!
Hocam itfaiyeyi arayalım.
Kaçtı hocam numarası, hemen arayayım.
yüz on, yüz on. Ay, çocuklara sorsanız onlar da bilir.
Alo?
Arabam! Arabam yanıyor! Çekilin! Çekilin! Arabam yanıyor! Arabam! Arabam! Arabam yanıyor! Arabam! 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 Arabam yanıyor! Arabam! Arabam yanıyor! Arabam! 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 Arabam yanıyor!
Hocam iyi misiniz?
Neredesin sen ya? Okul yaz haberin olmayacak. Arabam yanıyor.
Emin misiniz hocam? Yani kokusu gelmiyor.
E bu duman nereden geliyor peki?
Arkadaşlar kaçma vakti. Kaçalım kaçalım hemen.
Bir oyuncak sis bombası atmış hocam.
Yangın falan yoktu yani.
Sadık hocam vallahi mahvettiniz yepyeni arabanın boyasını.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.